Bugün enayi uyandığım son gün. Bugünden itibaren beni ortamlarda aşağılayan kim varsa ağzının payını vereceğim. Başta da o en yakın arkadaşım olacak Betül'e. Yalnız kaldığımız zamanlarda Betül'le çok iyi anlaşıyoruz ama baskın karakter olmak için başka birilerini görünce beni aşağılamaya başlıyor. Ya bari bunu aşık olduğum çocuğun yanında yapma. Aşık olduğum çocuğun yanında bana çok pis kokuyorsun demişti. Baksana sen de kokla, hak vereceksin demişti. Kendimi aşağılanmış hissettim. Hayır yani her şeye geçtim, ailemi de elimden almaya çalışıyor. Onu bizim eve yemeğe çağırmıştım. Anneme Fatma'dan notlarım daha yüksek, o benden hep düşük alıyor dedi. Ay bir de çok satıcı. Anlaşıp okuldan kaçmıştık. Müdüre yakalanınca Fatma ısrar etti, yoksa ben asla kaçmazdım dedi. Müdür de çok kızıp ailemi aradı. Oysa ki fikir önce Betül'den çıkmıştı. Tüm bunlara rağmen böyle backstabber biriyle üç yıldır arkadaşlık kurdum. Ama artık yeter. Burama kadar geldi. Bardağı taşıran son damlaysa sevdiğim çocuğa gidip Fatma üç ayda bir banyo ediyor diye yalan söylemesiydi. Saf sevgilim Atakan da bütün bunlara inanmış. Sizin de varsa hayatınızda eğer böyle birileri.